Kurban Bayramı'na bir haftadan az bir zaman kaldı. Birçok kişi de kurbanını aldı ya da ayırttı bile. Kurbanını alamayanlarsa geriye kalan hayvanlar arasından çıkabilecek sağlıksız hayvanlara dikkat etmeli. Sizler için gidip kurbanlık bir hayvanın özelliklerini işin bilenlerine sorduk. Haberimizin sonunda dikkat edilmesi gereken önemli bir de uyarı var.
Abi on beş buçuk ay gör halini. Çek abi boyasını bırak.
Alıcı gözle baktığımda ne bileyim.
Nasıl olması lazım?
Bir etli yani besili olması lazım biraz. Bak.
Kimine göre besili,
İyi mallar mesela uzun, boyu uzun, kilolu.
kimine göre ise uzun boylu. Herkesin aklında bir fikir var. Peki aslında kurban alırken dikkat edilmesi gereken kıstaslar neler?
Yani besili olup olmadığı şu döş, döşünde belli olur.
Bayrama bir hafta kaldı. Türkiye'de beş yüz bini büyükbaş, iki buçuk milyona yakın hayvanın kurban edilmesi bekleniyor. Kurban koşullarına uygun olmayan sağlıksız bir hayvanı almamak içinse dikkat edilmesi gereken birkaç husus var.
Şu dananın e, önce dişini açıyoruz. Şu dişlerin büyük olması.
Yani bunun kapak açması gerek.
Bunun kapak açması için şu dişler büyük olması gerekiyor. Evet, şunun dişleri büyüktür.
Dişlerden sonra bakılacak olan ikinci nokta boynuzlar. Boynuzların kırık olmaması lazım ve bir de tüyleri var. Tüyleri işte böyle tiftik tiftik yapmak istediğiniz zaman elinize tüy gelmezse o hayvan sağlıklı demek.
Herhangi bir hastalığını gösterme. Eğer tüyü bozuk dalgalı ise o dana rahatsız demek. Başka bir özelliği kör olmamasına dikkat etmemiz lazım. Buraya getirdiğimizde kamyonlarda ayak yarası olur ama kırık olmamasına dikkat etmemiz lazım. Kuyruğun kopmaması, yani şuralarda olduğu zaman eksik demektir. Şu an şunun dananın kuyruğu tam demektir.
Herhangi bir uzvunda.
Tabii ki onun koptuğu zaman kuyruk o da olmaz kurban.
Tabii kendini riske etmemek isteyenler için belediyelerin hazırladığı kurban alanlarında veteriner onaylı hayvanlar mevcut. Teknolojiye ayak uyduran alanlarda barkod esasına dayanan mobil kurban uygulaması bile var.
Peki kurban tanımaya yarayan barkod uygulaması nasıl çalışıyor? İşte onun için böyle akıllı bir telefona ihtiyacınız var. Buna uygulamayı indiriyorsunuz. Ardından da kurbanı tanı tuşuna basıyorsunuz. Kurbanı tanı tuşunu bastıktan sonra karşınıza kurbanı tara diyor. Tarama tuşunda kulaklarında bulunan küpelerdeki seri numaralarını buradan taratıyorsunuz barkod olarak ve o barkodlar size bir hayvanın tüm bilgilerini paylaşıyor. Dilerseniz bilgi al tuşuna basarak da kurbanın kesim sırasını öğrenebiliyorsunuz.
Pazarın yolunu tutanlara son bir notta TÜSODER Başkanı Aydın Ağaoğlu'ndan. Hem satıcı hem de alıcı kılığındaki dolandırıcılara dikkat.
Mahalle aralarında, kıyılarda, köşelerde iki üç tane hayvan koymuş kişilerden alışveriş yapmasınlar. Adam iki tane, üç tane büyükbaş hayvanı getirmiş, onu otuz kırk kişiye satmış. Kurban pazarlarında kalpazanların da cirit attığını gördük geçtiğimiz yıllarda.
Bu noktada hem satıcılar hem de kurban satın alan alıcılar mağdur olabiliyorlar. Bir takım açık göz fırsatçı sahtekarlar sahte paralarla gelip satıcılardan büyükbaş hayvanlar alıyorlar. yirmi bin lira, yirmi beş bin lira, otuz bin lira bedeller ödüyorlar. Ama sahte para verdiklerinden ötürü daha sonra o satıcı başka bir tüketiciye kurban sattığında para üstü olarak o sahte parayı vermiş oluyor. Dolayısıyla hem kurban satıcısı hem alıcısı mağdur olabiliyor.